İyi misin?
Ya iyiyim de şu ayakkabılar biraz zorluyor.
Ne oldu? Üşüdün mü?
Birazcık üşüdüm.
Tamam. Bir an önce gidelim. Şunları yakarsak ısınırsın.
Ömer bu ne?
Kuştur Alev, ne olacak?
Evet Alev, kuştur. Yılan! Yılan!
Dur, dur, dur. Hani nerede?
Ya şimdi gördüm, şuradan geçti.
Tamam yok, gitmiştir o.
Ya buralardaysa?
Senin sesini duydu ya, gitmiştir.
Senden hala yılan mı var?
Yok yok, yani her an bir yerden çıkabilir.
Tamam o zaman. Ben bir bakayım.
Hayır hayır dur dur. Ya özür dilerim. Ben çocukluğumdan beri yılandan çok korkarım.
Yap numaranı bakalım. Az kaldı. Defolup gideceksin hayatımızdan.
Alev, odunları alır mısın?